Evet, bugün beş Aralık enteresan bir şey göstereceğim size. Şuradaki karaltıyı görüyorsunuz. Bu yumurtanın dolu olduğunu gösteriyor. Bu yumurtaları merdiven altında buldum. Buradan daha da net görebiliyorsunuz. Bu yumurtaları merdiven altında buldum. Yaklaşık e, yani muhtemelen o işte on üç tane yumurta vardı. Muhtemelen o tavuk sürekli oraya yumurtluyordu. İki günde bir yumurtladığını düşünürseniz belki bir aylıktı. Görüyorsunuz karaltıyı şu kısımda özellikle. Belki bir aylık yumurtalarda. Az önce baktım, yumurtaların hepsi dolu. Ee, evet, aşağıda görüyorsunuz. Yumurtaların hepsi dolu. Belki bir aylık yumurtalar. Ben çıkmaz diye düşünüyordum. İşte bir haftalıktan bayat olmasın diye söylüyorlardı fakat hepsi dolu. Enteresan.